Başaramayacaksın.
Sharon, beni anla.
Hayır.
Sakin ol bir tanem, sakin ol. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Evet. Evet bir tanem, sakin ol. Gözlerindeki tüm o ışıkla bu aileyi aydınlatmaya geldiğini hissediyorum. Bir gün eminim ki bu hikaye sadece senin bir gülümsemenden ibaret olacak.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. <laughs>
Luna, bu videoyu daha kaç kere izleyeceksin?
Pekala. Durum şu ki bunu anlamak için videoyu izlemem gerekiyor.
Luna bak. Bazı şeyleri anlamak hiç de kolay değildir. Mesela örneğin Sharon. Neden bu kadar çok öfke duyduğunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Ve bu öfke, bu kızgınlık kalbinde hissedebileceği her şeyden çok daha büyüktü.
Anlayamadığım neden bu videoyu bu kadar yıl boyunca sakladı?
Belki onu yok edemedi çünkü Bernie'den kalan tek hatırasıydı. Biliyor musunuz? Dün gece çok çok tuhaf bir rüya gördüm. Rüyam pisle ilgiliydi.
Luna, bu tuhaf değil.
Bunu biliyorum. Sadece bu rüya çok farklıydı anne. Rüyamda sandığı gördüm. Ve siz de orada benimle birlikteydiniz. Ve Lily ve Bernie de vardı yanımda.
<laughs> Tamam ve ne oldu?
Sandığı kapatmam gerektiğini hissediyordum ama uyandığımda çok iyi anlayamamıştım. Kafam tamamen karışmıştı ve sonra ben de anlamak için bu videoyu izlemem gerekiyor diye düşündüm.
Ne anladın?
Bütün bu zaman boyunca kapıyı açmak için anahtarı aradım. Ama gerçekte o kapı her zaman açıktı.
Peki o zaman sence bunun anlamı nedir?
Anlamı şu baba, cevap her zaman buradaydı, içimdeydi. Sharon'u affetmem gerek. Ve bunu yapacağım babacığım. O bunu yapmadı ama ben yapacağım. Biliyor musunuz? O yangının içindeyken, her yeri dumanlar kaplamışken o kadar korkuyordum ki. Ama Lily ile olan rüyalarımı hatırladım ve o bana her zaman sezgilerime güvenmemi söylerdi. Ve ayrıca bana derdi ki, sana rehberlik yapacak bir ışık var. Güneş her zaman doğacaktır. Işıkla ima ettiği şey, içimizde taşıdığımız şeydi. Her zaman doğru yoldan gitmemizi sağlayan ve aşkı seçmemizi sağlayan şeydi.
Evet, bu çok doğru Luna. Biliyor musun, annem ve ben seninle gurur duyuyoruz.
Aslında rüyan sana geçmişin kapısını kapatmanın ve ileri bakmanın zamanının geldiğini söylüyor. Çünkü yaşayacağım bir sürü güzel macera var.
Eğer istersen attığın her adımda sana eşlik ederiz. Bunu her zaman yaparız, tamam mı?
Evet. Evet. <laughs> Oh. <laughs> Oh.